Arkadaşlar, sizlerle bir gün Cicibello'yu tanıştırıyoruz. Video çekmiştik ya. Herkese merhabalar. Şimdi başlayalım. Çocuklar, arkamda yeni bir arkadaş var. Kim olduğunu söyleyeyim. Şöyle göster baba tanıştıracakları. Cicibello'muzu da alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar siz de görün. Şimdi arkamda yeni bir var ya çocuk. Şimdi ben onları size tek tek tanıştıracağım. Göstereceğim, anlatacağım. Başlıyoruz. Arkamdan çekileyim mi? Çekileyim. Çekildim. Aa, bu yeni biri. Merhaba, adın ne? Benim adım Cico Bello. Merhaba yeni arkadaş Cico Bello. Hadi herkes buraya toplansın. Evet. Evet. Önüne oturabilir miyiz? Biraz konuş. Adın ne? Soyadın ne? Nelerin var? Ağlıyor musun? Ben de ben de ben de oturacağım. Ben oturmak istemiyorum. Burası rahat. Şimdi neler yapıyorsun? Ağlıyor musun? Bazen ağlıyorum ama hasta olunca yanaklarım kızarıyor. Birazdan olabilir. Hadi bakalım diğer kişiler gelmek ister mi? Evet. Sadece biz gelmek istiyoruz. Jingle jingle bells. Disco chico chance. Ben dağınık durmak istiyorum. Olur mu? Ben yine de seni duyuyorum. Ben uyuyacağım. Biz de gelelim. Biz de. Harika. Biz de onun arkadaşı Cico Bello. Neler yapıyorsun? Ağlıyor musun? Evet, emziğim var benim. Ağlamanı göstersene. Üzücü bir şey sor. Göstereyim. Hemen göster. Sen çok komiksin ya. Hı? Bak ağlıyordum. Hasta olurum birazdan ya ben. Yanaklarım kızarınca hasta olurum. Göstereyim mi? Bak hasta oldum. Şimdi iğne yapalım sana. Gel bakalım Cico. Bakın arkadaşlar göstereyim. Videoda gösterememiştim. İğneyi buradan saplıyoruz.
Ama ben çok korkuyorum. Bu sınıf yeni ya. <laughs> Korkmana gerek yok. Burası ana sınıfı. Çocukların oynayabileceği yer. Ben sütümü içeceğim. Al bakalım iç. Ben içireyim mi? Emeyim de emebilir miyim? Emebilirsin ama bir kerecik. Tamam mı? Tamam. Uykum geldi. Ay uykum bıraktım ya. Şimdi herkes tanıştı mı? Tanıştı. Derse başlayalım mı? Başlayalım. Şimdi kitaplarınızı veriyorum. Ben ödevlerinizi yapabilirim. Çocuklar anladım. Sadece tek bir tane ödev yapacağım. Bir saniye. Şimdi benim yaptıklarımızı evde ödeve yapacaksınız. Tamam mı? İki, üç, dört. Gösterin bakalım aşağıya. İlk ben, ilk ben. Hocam bir yapmışsınız. Ama iki yapmışsınız. Ama bu üç oldu. Ay, olmadı, yanlış bu hocam. Göster bakalım. Ben sizin adınızı yazayım mı? Olur. Hadi yaz bakalım. İ Ra Hop, hop. Arkadaşlar burada ne yazıyor? İk Ra. Adımı yazmayı bile öğrendim. Şimdi ben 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 gel bakalım. Hmm. Bir yapmışsınız. İki yapmışsınız. Üç yapmışsınız. Dört yapmışsınız. Aferin. Oturabilirsin. Başka kim yapmak ister? Hiç kimse demek hem. Cici Bella yeni geldiği için onu evine yollayalım değil mi?
Arkadaşlar videoyu kapatmalıyız çünkü herkesin uyku saati geldi. Görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı, bu oyunların daha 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 videoların devamı gelsin istiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen.